FIFA iki bin yirmi bir Teknik Direktörü kariyerimizden herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son olarak oynayacağımız maçların sırasında e, U E F A'da Brøndby var. Sonrasında bir Fatih Karagümrük maçımız var. İkisi de iç sahada. Daha sonra arka arkaya Süper Lig'de iki maçımız var. Biri Beşiktaş'la, biri Fenerbahçe'yle, oldukça zorlu rakipler. Araya da bir Viking maçı girecek. Bir ihtimal belki bu bölümde diğer maçlarda, oh, kupada da iç sahada Trabzon'la eşleşmişiz. Trabzon ve Bayer Leverkusen maçını, hatta belki de ara döneme kadar, ara transfer dönemine kadar hepsini oynayabiliriz. Hadi bakalım geçelim şimdi maça.
Sivasspor sen sen çok yaşa, arkandayız Sivas halkıyla.
UEFA Avrupa Ligi'ndeki sanırım dördüncü maçımız. Buffon kalede, Sivasspor Brøndby karşısında hedef üç puan. Haydi iyi dolar. Mendes altyapıdan çıkardık. İrfan Can pası Ben Arfa. İçeride hareketlenen kimse yok. Ben Arfa biraz yavaş kaldı. Çekemedim. Yaşlandı sonuçta. Oo, göstere göstere pas. Pavlovic. İyi geliyorlar. Uhre. Aa, bakkala gönderdi bize. Müdahale var mı? Hadi vurdurma. Süpersin. Simakan süpersin. Hemen İrfan Can'la atağa kalktık. İrfan Can. Yaremçuk top istedi. Offside var mı? İkisi birden elini kaldı ama Yare Ben Arfa'ymış. Düzeltiyorum. Ben Arfa. Müthiş sıyrıldık. Savunmanın arkasına çok iyi sarktık. Ben Arfa ile golü bulduk. Şu pasın güzelliğine bak. İrfan Can. Bu gol İrfan Can'a yazar. Çok efsane. Erken bulduğumuz gol. bir sıfır öne geçiyoruz Brøndby karşısında. Çok iyi koşu yaptı arkaya. Alır mıyız o topu? Süpersin Mert. Gelişiyor Mert. Yaremçuk koşuyu gördüm hemen hızlıca Ben Arfa'nın önüne. Hatem Ben Arfa. Ben Arfa sokuldu. Ben Arfa. Usta bitiricilik. Yavrum Ben Arfa. Çok müthiş gol. Ben Arfa'nın ve Sivasspor'un ikinci golü işte bak. Müthiş ya, son vuruş. Tecrübe. Bu oyunda her şey. Dakika on dört, iki sıfır oldu. Hızlı başladık.
Oo, Ben Arfa gününde bugün. Yaremçuk biraz hızlı oldu ama Ben Arfa'ya bak, çok istekli bugün. Ben, Yaremçuk'un koşusunu gördü. Yaremçuk önüne aldı. Uzak köşeye astı astı topu. Yaremçuk. üç sıfır. yirmi üç dakikada üç gol bulduk. Taraftarlar şaşkın. Sevinçliler bir o kadar da. üç sıfır. Roasted. Jung. Uhre. Hadi girersin araya. Yapma. Pavlovic. Neyse ki defans çok sağlam bugün. Rooney. İrfan Can. Sağdaki açığı gördüm. De La Vega. Çılgın koşular. Arka direkteki koşu müthiş. Oradan bir kafa gelir mi Gervinho Reis? Müthiş gördük en arkayı. Gervinho bu iş böyle olur acı diyor. Çılgın reis. otuz dakikada dört gol bulduk. Neler oluyor? Lan geçen maç yenildik. Bu maç Kasımpaşa'ya yenildik. Bu maç Brøndby'ye dört attık. Çok ilginç şeyler oluyor FIFA'da. Mert Müldür yerinde. Sağ bek çok iyi. De La Vega bile defansa geldi. Müthiş müdahale De La Vega'dan. Ben Arfa, Hatem Ben Arfa'yla atağa kalktık. Alttaki pası gördüm. Çok iyi. De La Vega yine uzak noktadan bir bindirme var. Yine aynı köşeye pas. Gelişine Gervinho. Resmen dejavu olduk. Benzer bir gol. Topu da aldık. O kadar da yapmasaydık. beş sıfır. Bir önceki golün benzeri. Yine arka direğe koşu Gervinho'dan. Yine orta De La Vega'dan. Bu sefer yakın direğe vurdu. Gol. beş sıfır. Brøndby bize biraz küçük geldi. Şöyle şuraya doğru bir ortamız yok mu? Hadi Yarem. Yemedi. Derken maç bitti. İlk yarı bitiyor. İlk yarının sonucu beş sıfır Sivasspor. İkinci yarıda Sivasspor'da değişiklik yok. beş sıfır üzerine rekorumuz var mı? Hadi bakalım. Lindstrom. Girer misin araya İrfan Can? Hızlı başladılar. Savunmanın arkasına bir pas. Neyse ki Buffon. Nutkum tutuldu o an. Bir şey diyemedim resmen. Gervinho. Ortada koşuyu gördük. İrfan Can. İrfan Can'ın pası Yaremçuk. Yaremçuk üst köşeye döndü. Oradan Mert Müldür'ün bindirmesi var. Mert Müldür sokuldu. Arka direğe doğru orta. Gelişine Allah <laughs> belanı vermesin Ben Arfa. O nasıl bir vuruş? Karşılar biz. Gervinho yükseldi. Yok. Önündeki daha genç ve uzundu. Oo, defans uyudu. De La Vega uyumuyordu o sıra. Koşu yoluna Ben Arfa'nın. Ben Arfa'dan değişik bir pas. Gol Yaremçuk. altı sıfır.
Sivasspor resmen şov yapıyor. İşte bakın çok ilginç, arka direğe doğru pas. Savunma uyudu, kaleci uyudu. Ama Yaremchuk ve Ben Arfa iş başındaydı. Durum altı sıfır, dakikada elli sekiz, çok iyi denk geldi. Averajı yükseltmeye çalışıyorlar. Müdahale Simakan resmen bugün ders niteliğinde oynuyor. Müthiş başvuru Ben Arfa'ya. Bir hat-trick mi geliyor? Ben Arfa vuruş. Çok klas gol. yedi sıfır. Rekorumuz adeta. Sivasspor'la attığımız en fazla gol sayısı. Ben Arfa'da hat-trick'ini yaptı. Oy, o nasıl pas? Geri döndüm. İrfan Can Taner'den koştu geldi aldı. Wayne Rooney uzaklardan sol ayağının dışıyla kötü bir vuruş. yedi sıfır. Savunma arkasında yine bir top. Hava toplarına biraz başarısız yüksekten gelen toplarda. Karşı koyamıyoruz. Hiç olmazsa bir gol dediler ama Sivasspor yedi sıfır kazanmasını bildi. Maç sonucu Sivasspor yedi, Brøndby sıfır. Bu bir rekor. Evet, sıradaki maçımız Sivasspor'umuz Fatih Karagümrük'le kendi sahasında oynuyor. Biraz yedek ağırlıklı çıktık yorgunluktan dolayı. Haydi bakalım. Offside yok mu hocam? Vermedi. Peki. Güzel sokuldu. Döndürme, döndürme, vurdurma en azından. Vurdurmayın çocuklar, vurdurmayın. Çok erken gol ya. Olamaz böyle bir şey. Az önce yedi atarken şimdi Karagümrük'ten gol yedik kendi evimize. bir sıfır. Çok ilginç. Maça hızlı başladı Karagümrük. Taktik değişikliği çok işimize yaramadı gibi. Mevlüt çok iyi gördü. Vurdurmayın abicim bana. Vurdurma. Buffon, Buffon. Ne yaptın Buffon? Böyle gol yok. Hoca verdi mi golü? Aa, verdi vallahi. Böyle saçma sapan bir gol yok. Şu golün saçmalığına bakın. Kurtarıyor, direkten dönüyor, dönüyor. İte kaka zorla girdi adam. Topla beraber içeri girdi ya. Olamaz böyle bir şey. Neler oluyor? on dört dakika iki gol yedik. Ganis bastı topa. Hiç ileriye atağa gelen kimse yok. Yusuf Demir ileriye doğru oynadı. Reina. Yordi Reina sokuldu. Reina kaleyi gördüğü gibi vuruşu üstten out. Yılmaz Hoca çıldırıyor. Çok acil bir gol bulmamız lazım. Simons pası. Reina gördük koşuyu. Mabil. Mabil pası. Çok iyi organizasyon. Müthiş gol. Golün adı Tosun Ganis.
Gençler çok iyi geldi. Ders niteliğinde gol attık işte. Güzel sokuluş. Tosun Ganis'e sadece dokunmak kaldı. bir sıfır.
Bir sıfır.
Aa, bir sıfır dedim. iki bir. <laughs> Pası hemen genç Simons'a. Simons kendisi gitti. Simons önüne aldı. Vuruşu. Oo, az farkla. Yılmaz Hoca da destek veriyor oyuncularına, genç oyunculara. Güveni tam. Çok iyi vurduk. Az farkla. Yusuf Demir. Soldaki koşu müthiş bir pas. Artistik bir pas. Ninga vites arttırdı, geliyor. Ninga arka direkteki koşuyu gördü. Ninga'nın ortası kafa. Müthiş gol Tosun Ganis. Genç yeteneğimiz müthiş iki gol attı. Beraberliği getiriyor. Yavrum Tosun.
Tosun, Tosun.
Tosun
<laughs>
Korkarım ondan.
Durum iki iki. Dakika otuz sekiz. Simons'ın pası. Sani Ganis. Ganis çekti. Ganis. Oo, müthiş müdahale. Ganis. Ganis top hala Ganis'te. Pası genç Simons'a. Simons uzak noktaya doğru. Kaleci Viviano. İyi bastırıyoruz. Neden bir gol daha olmasın devre arasından önce? Var mı bir kafamız? Yüksel. Yemedi. Çevirir misin o topu? Top hala bizde. Tekrar orta açacak Yusuf Demir. Yusuf Demir vazgeçti. Dışarıdan gelen Dosso'yu gördü. Genç Dosso çekti. Dosso kaleyi vurdu. Savunma giriyor araya ve maç burada bitiyor. İlk yarı sonucu iki iki, iki sıfırdan tekrardan iki ikiyi yakaladık. İyi dolarla. Hadi geçelim ikinci yarıya hemen hiç beklemeden. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Çıkmakta zorlanıyoruz. Döndürme onu. Faul var ama hoca avantajı oynattı. Döndürdük. Maalesef gol. üç iki. Büyük hata savunmada ya. Dakika elli sekizde atmamız gerekirken yedik golü. Yusuf kendisi gitti. Ay Ganis'miş pardon. Ganis. Hoca ağzına sıçtılar adamın. Tövbeler olsun. Ulan öldürdü adamı be. Neye çalacağım buna çalmıyorsan? Bırakmadı, top hala onlarda. Ya ez şunu geç yavrum Dosso ya. Ver pasını da, süpersin. Pas atacak adam yok. Ninga pası süpersin. Koş Ganis. Tosun Ganis ölmüş. Yine de koşuyor Ganis. Son gayret vuruşu. Yemedi Ben Arfa. Mecburen girecek Ben Arfa. Dosso. Dosso gördüm koşuyu. Hadi yavrum son bir şans. Ben Arfa ortası. Biraz aceleci davrandık. Gitti. Maç gitti burada. Hala şansımız var. doksan artı üçü oynuyoruz. Resmen uzak noktaya atıyor ki zaman geçsin. Hoca da bitirdi. Kendi evimizde üç iki mağlup oluyoruz. Fatih Karagümrük'e karşı. Olsun.
Hadi uçağı kaçıracağım.
Teşekkürler. Yanımızda Yılmaz Hoca var. Hocam nasıl değerlendireceksiniz doksan dakikayı?
Tecavüz ettiler bize yani. <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Tabiri caizse.
Beşiktaş deplasmanında Sivasspor'umuz üç puan parolasıyla geliyoruz. Son maçta Karagümrük'e yenilmiştik. Bu maçta hedef mutlak galibiyet. Maça Beşiktaş başlıyor. Haydi iyi dolar. Boyd. Boyd'u karşılarız ya. Yapmayın çocuklar. Boyd'da tekrar ortası geldi. Sigali, Simakan. Simakan çok rahatsın. Resmen soğukkanlı bir def- defans oyuncumuz bizim. Mendes pası hemen İrfan Can Kahveci. Ne yaptın İrfan Can? Şöyle güzel bir koşu var orada. Yaremchuk offside var mı diye baktım. Yaremchuk direğe vurdu ve gol. Hoca verdi mi? Verdi golü. Yaremchuk'un ligdeki on altıncı golü. Gol krallığında emin adımlarla ilerliyoruz. Kan karşılarsın orayı Simakan. Çok iyi. Simakan'ı görünce. Ooo, pasa bak. Hareketlere bak. Simakan girer misin? <laughs> Simakan müthişsin sen ya. İrfan Can pası. Hatem Ben Arfa vites arttır Ben Arfa. Ben Arfa koştu, vites arttırdı. Ben Arfa bir kez daha sokuldu. Ben Arfa vuruşu kaleci. Doriado. Aa, yeni transfer yapmış Beşiktaş. Çok çabuk belini kırıyorlar var ya. Simakan <laughs> bacağını soktu ama yemedi. Boyd. Beşiktaş süper atak yapıyor ya. bir sıfır ilk yarı sonucu. Önemli bir şey çok fazla olmadı zaten. İkinci yarı Sivasspor'un vuruşuyla başladı. Ben Arfa. Bir gol atarsak rahatlayacağız ama Beşiktaş bizi sıkıştıracak gibi. De La Vega. Geldiği gibi on numarayı almış. De La Vega'ya bak ya. Pas verecek adam yok. Şu hale bak. Neyse ki Rooney var. Rooney pası. Ben Arfa. Yaremchuk gösterdi. Koştu. Yaremchuk uzak noktaya vuruş. Müthiş gol. Yaremchuk. Ne yapıyor? Aa, çocuğu olmuş Yaremchuk'un. Küçükçük'e selam söylüyor Yaremchuk. Golü ona hediye etti. iki sıfır. Gol Yaremchuk. Biraz rahatladık. Dakika kırk dokuz. Simakan karşılarsın reis. Simakan ya. Abi sen müthiş bir ayrıntısın. Simakan İrfan Can'la bu arada müthiş kontra atak. Yaremchuk offside'a girdi. Çıktı mı? Çıkmış Yaremchuk. Girdiği gibi aa, erken davrandık. Direkte İrfan Can var. Boyu yeter. Karşılarız. Sen nesin be abi? Reisler müthiş. Gervinho koş abicim, kendin yürü. Gervinho'nun pası. Yaremchuk. Rooney'miş, düzeltiyorum. Rooney. Rooney vites arttırdı. otuz beşlik Rooney. Savunmanın arkasına. Of, ne gol attı Rooney. İnanılır gibi değil. Rooney'e bak lan.
Bu yaşında depar attı Wayne Rooney. Çok muazzam gol. Kapattığı köşeden hem de süper gol. İşte bu açıdan daha iyi göreceğiz. Ayağının dışıyla vurmuş. Of of diyorum. Seni yerini nasıl dolduracağız Rooney? üç sıfır deplasmanda Rooney'in golüyle öne geçtik. Hadi bakalım. Sigali Reis. Oo hoca. Güzel güzel, iyi uzaklaştırdık. Gervinho'ya pas oldu. Gervinho. Gervinho ne yapıyorsun sen Gervinho? Bizim ihtiyarlar çok fena koşuyor. Arka direkte De La Vega'yı gördük. De La Vega. Var mı bir golümüz? Müthiş gol. Arka direk son çizgide De La Vega. Muazzam gol. Şu kafanın güzelliğine bak. Neredeyse sıfır. Güzel. dört sıfır Beşiktaş'a şok. iki dakika uzatma verdi hoca. Hocam bitir artık. Tadı tuzu kalmadı zaten. Süpersin. dört sıfır deplasmanda Yılmaz Vural'ın öğrencileri kazanmasını biliyor. Tebrikler Yiğido. UEFA Avrupa Ligi'ndeki beşinci maçımız. Viking ne alemde sıfır çekmişler. İnşallah bizden de bol bol gol yerler. Hadi geçelim şimdi sıradaki maçımıza. Sivasspor'umuz Viking'e karşı, maç Sivas'ta. Hedef üç puan. Hadi bakalım. İrfan Can. En yorgun kim acaba? En az onu oynatmam lazım. Çünkü takım çok yorgun şu an. Ben Arfa. Pas vereceğimiz adam yok. Şuna bak. Rooney. Yine ne varsa ihtiyarlarda var. Biraz ilginç bir pas oldu ama oldu. Mert Müldür müthiş pas. De La Vega. Orta Yaremchuk. İlginç. Nutkum tutuldu o arada. Çok ilginç şeyler oldu ama Yaremchuk bu golü kime armağan ediyor bakalım. Bu gol hepsine birden gitsin dedi. Güzel gol. bir sıfır Yaremchuk. Erken gol her zaman iyidir. Ya Rooney sen nasıl bir dinamosun reis. Yaremchuk hemen pası Ben Arfa'ya. Yaremchuk tekrar istedi. Uzak noktadaki koşuyu gördü Gervinho Reis'le. Gervinho Reis sokuldu, kendisi girdi. Gervinho çekti şöyle topu, vuruşu. O ne usta vuruştur. O neçe vuruştur yiğidim. Gervinho. Gervinho'nun da çocuğu olmuş. Golü çocuğuna armağan ediyor. Küçük Gervinho'ya iki sıfır öne geçiyoruz. Ataktalar. Berşka. Beriş. Oo, Bel. Önü çok açık. Simakan boşa salladık. Buffon.
Neyse ki Buffon. Tecrübe yani. Sen ne yaptın Sigari? Yine bir ihtiyar. Ben Arfa oradaki pası verir misin Rooney? Sen neler yapıyorsun Rooney? Gervinho aynı pozisyon. Gervinho Allah kahretmesin. O nasıl vuruş? Zortladık. iki sıfır. Oy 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 Mert. Aman Mert. Sağ bekimiz biraz zayıf. Mert'e çok güvenemiyorum. Bak işte yine yaptım Allah'ını. Sokuldu. Geldi. Vurdurma. Vurdurmayın ona. Bacaklarıyla çıkardı Buffon. Vurdurmayın. Yapma çocuklar. Yapmayın yapmayın. Ben Arfa sen nasıl bir reissin? O nasıl dönüştür öyle? Müthiş pas Wayne Rooney ile. Wayne Rooney sıyrıldı gidiyor Wayne Rooney. Wayne Rooney oğlu yaşındaki adamı maymun etti. Ama çekti arkadan. Güzel vuruş olmadı. Rooney ortası. Yaremchuk yükseldi. Bir karambol. Kaleci çift yumruk. Kale boş. Wayne Rooney'nin ortası tekrar. Savunma uzaklaştırdı. Keşke kaleye vursaydım be. İlk yarı sonucu Sivasspor iki, Viking sıfır. İkinci yarıya konuk Viking başladı. Olacak bu iş olacak. Rooney hemen hızlı atak. İrfan Can. Pası Mendes'in savunmaya takıldı ama Mendes tekrar pası biraz hızlı. Gervinho Reis ön direğe ortası vuruş. İlginç bir gol. Vurdu mu ayağına mı çarptı? Yaremchuk ön direkte. Gerçekten ilginç bir gol oldu. Nihayetinde gol oldu tabii. üç sıfır öne geçtik ama bakalım. Sanki önünü almak isterken çarpıp da girmiş gibi ama bakalım şu açıdan daha iyi göreceğiz. Bakıyoruz. Yok, resmen çarpmış yani önünü almaya çalıştığı bir hareket. Neticede golcü golünü attı. üç sıfır öndeyiz. Yaremchuk'un ikinci golüymüş bu arada. Gervinho. Tekrar İrfan Can pası. Tekrar Ben Arfa'dan Yaremchuk. Yaremchuk kaleci kurtardı ama İrfan Can çok iyi takip etti. dört sıfır öne geçiyoruz İrfan Can'ın golüyle. Teslim olmuyorlar. dört sıfır. Topu kontrol etmekte sıkıntılar yaşıyoruz. Bir değişiklik göremedik. Yapma, yapma, o golü yeme. Neyse ki beceriksizler. Zuvas'ta dakikalar seksen yediyi gösteriyor. Sivasspor yine bir atakta. Gervinho içeri girmeden ortası uzak nokta Wayne Rooney. Bu neçe goldür yiğidim. Wayne Rooney. Allah'ım gole bak, golün güzelliğine bak. Wayne Rooney'in golüyle beş sıfırı yakaladık. Dakikalar doksanı gösteriyor. Hocam uzatma oynatma artık. Canımız çıktı.
Rooney'e bak abi, yok böyle bir şey. Hala bir atak peşindeyiz. Yusuf Demir, genç Yusuf vites arttırdı. Yusuf sokuldu. Yusuf kaleden dönüşü. O ne öyle, ne yaptın Yaremchuk? Penaltı mı? Maç mı bitti, penaltı mı verdi? Maç bitmiş. Okey. Bir penaltımız vardı orada ama buna da şükür. beş sıfır kazanıyoruz. U E F A'da bir üst tura çıktık artık diyebiliriz.
Sivasspor sen sen çok yaşa, arkandayız Sivas halkıyla.
Sivas dört Eylül Stadyumunda rakip Fenerbahçe, üst sıraları ilgilendiren bir maç. Hava çok güzel Sivas'ta, kar yağmamış. Fenerbahçeli topçular gayet iyi görünüyorlar. Mutlaka kazanmamız lazım ki üst sıralardan kopmamamız lazım. Sivasspor'un vuruşuyla maç başlıyor. Hedef üç puan. Haydi yiğidolar. İrfan Can pasında Reyna. Reyna sokuldu. Reyna hocam. Hoca Tisserand'ı. Abi yok böyle bir şey ya. Resmen Süper Lig'deyiz ulan. Daha ne yapacak? Harun kalede bu arada Fener'de. Resmen penaltımızı vermedi ya. Pelkas. Samatta. Pelkas tekrar istedi, aldı önüne. Neyse ki atağa çıkamıyorlar. Gir araya abicim. Dön çabuk dön işte Mert ya. Caner geldi. Caner Erkin. Dışarı pası ve gol. Belliydi. Dirar attı hem de. bir sıfır Fenerbahçe önde. Dakika on sekiz. Agu gördüm koşuyu. Güzel top. Al bakayım topu. Oo, Harun'a bak. Harun'un gücünü kim yüz yaptı lan? Güzel, güzel, güzel. Atak bizde hala. Atak bizde. Wayne Rooney, Reis. Pası. Güzel top. Ben Arfa çekti. Pası tekrar. Yaremchuk. Al bakayım Hacı Bekir lokumunu. Yaremchuk. Yavrum Yaremchuk. Yaremchuk. Dakika yirmi beş, bir bir. Güzel. De La Vega pası. Wayne Rooney. İrfan Can sokuldu. İrfan Can kaleyi gördü. Hocam iki oldu bak. Topla alakası yok adamın. İkidir bize gömçürüyor. İrfan Can pası. Yordi Reyna. Pası tekrardan Yaremchuk. Müthiş pas. Ben Arfa'ya. Ben Arfa aldı at dedi Ben Arfa'ya. Reis bunu kaçırır mı? Ben Arfa taklalar atarken evet. Tamamlayamadı taklasını. Güzel. Ben Arfa'nın golüyle Fenerbahçe karşısında dakika kırk beş soyunma odasına önde mi gidiyoruz bakalım.
Aynen öyle oldu. İlk yarı sonucu Sivasspor iki, Fenerbahçe bir. İkinci yarıda Sivasspor'da bir değişiklik yok. Takım çok yorgun ama biraz daha böyle oynamayı tercih etti Yılmaz Hoca. Fenerbahçe'nin hatayla devam ediyoruz. Oy oy oy, yine Mert'in tarafından geldiler. Neyse ki Kamara Reis. Allah Allah. Mert ne yapıyorsun bugün ya? Mert sıçtı sıvadı. Hocam bir şey yok hocam. Aynen hocam. Böyle hocam, bravo. Kamara Reis. <laughs> Sen süpersin. İrfan Can keza yorgun. Avrupa maçında çok yoruldular. İkisi çok iyi işler yaptılar. Bu arada bir atak. Pelkas sıyrıldı. Döndürme. Döndürme onu. Döndürmemelisin onu. Vurdurmayın abi. Vur şu Buffon. Neyse ki sağlam. İşte Wayne Rooney ölmüş. Hemen Simons'ı alalım oyuna. Simakan. Güzel top. İrfan Can. Son canavliyle koşuyor. İrfan Can uzak noktaya vuruş, müthiş gol. Yani Harun'un beceriksizliği diyebiliriz bu gole. Bakın sokuldu. Ellerini açtı, sanırım arasından girdi. Aynen öyle bir şey oldu. üç bir. Dakika yetmiş beş öndeyiz. De La Vega, Kamara, tekrar Simons'a. Simons sağdaki koşuyu gördü. De La Vega. De La Vega hızlandı. Vites artırdı. Arka direğe doğru orta. Gelişine bir vuruş. Müthiş gol. İrfan Can Kahveci. Çok güzel vurdu voleyi. dört bir öndeyiz. Dakika doksan artı biri gösteriyor. iki dakika uzatma verdi hakem. Sivasspor'un dört birlik üstünlüğü devam ediyor. Hocam bitti artık. Çok iyi. Fenerbahçe'yi de yeniyoruz. Zirvede müthiş yarışta güzel bir üç puan oldu. Tebrikler Yiğidolar.
Yılmaz Vural'ın takımı kazandı. Yılmaz Vural depar atıyor şu anda. Şu anda depar atıyor Yılmaz Vural ve üç puan Karabük'te.
Kasım ayının maçlarını bitirdik. Aralık ayındayız. Aralık ayındaki bir sonraki maç kupa maçı Trabzonspor'la. Sonrasında U E F A'daki son maçımızı oynayacağız Bayer Leverkusen'la. Devamında Ankara Gücü maçımız var. Trabzon'la rövanş maçımız ve son olarak Rize maçımız var. Sonrasında ara transfer dönemine gireceğiz. Şimdilik bu bölümden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.